Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz ve bugün pek de yapmayı sevmediğim bir şey yapacağız. Aslında yapmayı sevdiğim bir şey. Videosunu çekmeyi sevmediğim bir şey ama hep özenmişimdir. Bu Counter Strike Global Offensive'de falan böyle kutu falan açıyorlar ya, bu arada facecam de var, fark etmişsinizdir. Neyse. Hani böyle <laughs> Counter Strike'da kutu falan, kasa falan açıyorlar ya. Ben o tarz videolara hep çok kıskanmışımdır. Şu anda oynadığım, aktif olarak oynadığım oyun olarak Overwatch var. Böyle kutu falan <laughs> açabileceğim. Destiny'de vermek istemedim çünkü Destiny'de hani pek yani gerek olduğunu düşünmüyorum. Destiny'de zaten her hafta 3 tane bedava veriyor. Ama işte burada level atladıkça işler zorlaşıyor ve hala istediğim skinler yok. Bu videodaki amacım, bu loot box <laughs> açılış videosundaki amacım bir tane Mercy skin'i, bir tane Zenyatta skin'i, bir tane de Mei skin'i. Bu sadece bunlardan istiyorum. Bu 11 tane loot box'ımız var. Sadece 3 tane skin istiyorum. Mümkünse bu arada sarılar Legendary'miş. Onu öğrendim. Morlar Epic'miş. Epic nasıl Legendary'den daha düşükte oluyor anlamadım ama neyse. Öyle yani deneyeceğiz şansımızı. Bu arada beni böyle sakallı uzun saç falan göreceğiniz son videoda olabilir bu çünkü kestirmeyi planlıyorum. Neyse, daha fazla lafı uzatmayayım. Loot box'larımızı sırayla açalım. Videoda açıyorum. Normalde hani normalde açardım ama videoda açmak daha yani şey, çünkü ilk videoda daha ilk loot box'ta Legendary düştü. Şimdi deneyelim bakalım, belki yine video şansına güzel bir şeyler düşer. Hadi. Açıyorum ilkini. Ve hayal kırıklığı. Pharah spreyi tamam. Voice line.
Let's not buy the pig while it's still in the bag.
Ha, Victor Post. Tracer'a sanki çok kullanıyormuşum gibi, tamam. Ve Reinhardt'a spray tamam. Ay, daha 10 kutu var. Ümitlerimizi şey etmeyelim. Kaybetmeyelim. <laughs> Hadi bakalım. Ve yine hayal kırıklığı. Winston spray'i. Mercy spray'i. Olur. Garrosh player icon.
Dead man walking.
Dead Man Walking. Tamam. Bunu da alalım. Kaldı 9. Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi. Oh, bir tane epic. Player icon, evet, Bastion tabii ki de. McCree. McCree'ye yoktu diye hatırlıyorum. Aa, Hanzo emote'u düştü. Alalım bari yani, yapacak bir şey yok. Symmetra Spray. <sighs> Kaldı 8. Açıyorum. Oo! Para verdi ya. Ve bir tane de şey, zaten bende olan Victor Pose, Widowmaker Spray'i, Genji Spray'i ve 500 para. <laughs> Heyecan yaptım anasını satayım ya. Hadi. Hadi Legendary bir şey var. Hadi. Hadi. Hadi skin var. Legendary skin. Zenyatta spray'i. Hanzo spray'i. Hanzo spray'ini alayım bari. I Heart You. Victor Pose. Ha. Hoş duruyor. Fresh Meat. Hayırdır, Diablo göndermesi mi yapıyoruz şimdi Roadhog'la?
Fresh meat.
Neyse, alalım. Ay, 6 kutu kaldı. Pek ümidim yok benim hani. Neyse, açalım. Evet. Soldier 76 spray'i, Junkrat spray'i, Reinhardt Victory pozu,
Why do you struggle?
Symmetra Voice Line'ı. Harika. 5 kutumuz kaldı. Şaşırmadım. Neyse, Pharah skin'i en azından. Hani skin düştü en azından. Symmetra spray'i tamam, o da olur. 50. Evet, bir tane daha Symmetra spray. Hangisi daha hoş duruyor ki? İkisi de hoş duruyor. Neyse. Sanki Symmetra ile çok oynuyormuşum gibi. Neyse. Bu sefer hadi hadi hadi. Hadi Mercy, hadi. Hadi Mercy Epic diyorum. Legendary. Mercy Legendary skin'i hadi. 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 Ya Mercy skin'i düştü. Hanzo spray'i, Junkrat spray'i, Winston spray ve tırt bir yeşil, hani en azından öyle kendimi mutlu edebilirim. Yeşil sevdiğim renk ya benim. Öyle mutlu edeyim kendimi. 3 loot box kaldı. Herhangi bir ümidim yok artık. Yani Para. 150. Mei Victory Post. Tamam, Mei ile alakalı her şey kabulümdür. McCree, evet, çok severim ya McCree'yi zaten. Ve Tracer. Tracer'a zaten yani skinim var ki ne yapayım ben bunu. Artık iyice her şeyimi kaybettiğim andayım şu an. Evet, tabii ki de. Tabii ki de böyle olacaktı. Lucio, Torbjorn, Crusader. Bari bu güzel iconmuş. Bunu kullanalım. İkon. Mei Spray. Ve tamam, ben tüm ümidimi kaybettim artık. Son loot box'ımız, yapabilecek bir şeyim yok. Artık bir şey beklemiyorum hani, artık cidden bir şey beklemiyorum bundan. Cidden beklemiyorum hani. Ve tabii ki beklememekte haklıyım. 50 para. Zarya spreyi. Bastion'ın zaten abi Legendary skin'i var ya. Ya. İstediğim herhangi bir şey çıkmadı. 11 kutudan çıkan tek epik şey, daha doğrusu Legendary. Abi epik olması lazım onun ya. Nasıl Legendary Epic'ten, neyse. Ben bunun muhabbetini çok fazla yapacağım da yani neyse. <laughs> 11 kutudan çıkan tek Legendary şey 500 paraydı. Teşekkürler Blizzard. Teşekkürler. En azından 1000 coin'imiz var. 1000 coin ne? Acaba hangi May'im bir şey alsam? Hayır, hayır. Skinlerden başlayayım. Ne yapıyorum ben? Bakayım. May'nin skinler böyle. Hayır, ben Mercy'yi kafaya takmıştım. Mercy skin'i alacağım. Mercy'nin bu Devil'la Imp var da ben bunları daha çok seviyorum. Bu skinleri daha tatlı. Böyle Viking kafasında, böyle Viking modunda çok tatlı. Ben bunlardan birini alacağım. Hangisini alsam? Çok kararsız kaldım. Çok zor. Şunun renkleri daha düzgün görünüyor. Bu biraz araya fazla renk kaçmış. Bu daha iyi. Tam bunu alıyorum. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler bu hayal kırıklığı kutu açma videosunu.
Bu videonun tek amacı almayın. Yani kutu loot box almayın. Hani loot box almayın. Böyle hayal kırıklığı oluyor sonra. Bilmiyorum, belki RNG'niz benimkinden daha iyidir. Belki daha güzel şeyler düşebilir size ama bana düşmedi. Yapabileceğim bir şey yok. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.